Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir hikayeyle daha beraberiz. Hikayeye geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sizlerin de yaşadığı bu tarz paranormal olaylar varsa bizlere açıklama kısmında paylaştığım Instagram veya mail adresimiz üzerinden ulaştırabilirsiniz. Şimdi hikayeye geçelim. Keyifli dinlemeler. Merhaba abla, benim adım Esra. Biz bir eve taşındık. Ondan sonra çok farklı şeyler yaşadık. Onların hepsini anlatacağım. Evimizin uzunca bir koridoru vardı. dört artı birdi ev. Bu eve taşınır taşınmaz gariplikleri hepimiz sezdik. Bir küçük kardeşim var. Şu an on yaşında. O zaman daha küçüktü. Şöyle anlatayım. Koridordan geçerken aşağıdan inleme sesleri gelirdi. Acı çekerdi biri sanki. Gündüz bu sesleri duymazdık. Geceleri koridordan geçtiğimizde duyardık. Ben bile korkmuştum koridordan. Geceleri kapının altından bir ışık gelirdi içeri. Kapıyı açınca koridora çıkıyor benim odam. O ışık geldiğinde korkardım. Odadan çıkamazdım. Anneme babama anlattığımda onlar da gördüklerini söylerdi. Bir gece uyumaya çalışıyordum. Kapının altından gelen ışığı gördüm. Çok geçmeden kardeşim odama geldi. Abla bana çok su verir misin dedi. Çok mu susadın sen? Al burada var. Bu şişeden iç dedim. Yatağımın yanında duran suyu verdim. Bu olmaz abla. Daha çok lazım dedi. Ne yapacaksın daha çok suyu diye sordum. Koridorda bir dede var. Abdest alacakmış. Benden su istiyor dedi. Tüylerim diken diken oldu. Gel yanıma. Koridora çıkma sakın dedim. Kardeşimi yanıma yatırdım. Korkudan uyuyamadım. Kapının altına baktım sürekli. Güneş doğduğunda ışık da kesildi. Hemen anneme anlattım. Çok korktu. Sonra anlaştık. Gece koridora çıkmak yok dedik. Kendi evimizde böyle kısıtlarla yaşıyorduk. Koridora bastığınız anda biri ağlıyor sanki. Geceleri ışık yanıyor. Kardeşimin dediğine göre koridorda bir dede geziyor. Nasıl çıkacağız ki oraya? Her işimizi halleder, erkenden odalarımıza çekilirdik. Bir gün sabah kahvaltı edecektik. Kardeşim anaokuluna gidiyordu.
Erken kalktık. Kardeşim kahvaltıda hiçbir şey yemek istemedi. Karnım tok, ben yemem dedi. Annem de dün akşamdan beri bir şey yemedin. Nasıl tok olur dedi. Ben gece acıkmıştım. O dede bana yemek getirdi dedi. Hepimiz donuk bir şekilde kardeşime baktık. Tüyler diken diken. Sessizce kahvaltıya devam ettik. Kimse tek kelime dahi edemedi. Sonra bir gece uyandım. Uykuluydum. Siz de bilirsiniz, daha kendime gelememiştim. Unuttum koridoru falan. Nasıl susamışım. Sanki günlerdir su içmiyorum gibi. Mutfağa gitmek için kalktım. Gözlerim yarı açık yarı kapalı. Karşımda bir adam. İnanılması güç bir ışık geliyor adamdan. Küçük bir güneş gibi. Görmemle odama koşmam bir oldu. Nefes nefeseydim. Kapıyı kapattım, kilitledim. Sanki içeri girecek gibi. Annemin babamın yanına gitmek istiyordum. Ama koridora çıkamadığım için gidemedim. Yatağıma bile yatamadım rahatça. Kapıya doğru yaslanıp oturdum. O şekilde sabah olana kadar bekledim. Sabah annemi uyandırdım erkenden. Yaşadıklarımı anlattım. Sonra bize bir misafir geldi. Gelen misafirin üç dört yaşlarında bir çocuğu vardı. Tuvalet eğitimi vermeye çalışıyorlardı o sıra. Annesi sürekli tuvaletin geldi mi diye soruyordu. Son sormasında çocuk evet dedi. Tuvalete gittiler. Orada da havlu yokmuş. Havlu istedi misafir. Hemen bir havlu vermek için gittim. Çocuk ellerini sildi. Sonra tavana doğru baktı. Neye bakıyorsun oğlum, çık hadi dedi annesi. Anne oradalar. Bak dedi çocuk. Kadının da bizim yaşadıklarımızdan haberi yok tabii. Çocuğun dediklerini önemsemedi. Ben nasıl korktum ama. Bizde yeni bir fobi oluşmuş oldu. O da tuvalet. Hadi koridoru çözdük bir şekilde. Tuvalet sorununu nasıl çözelim? Bundan sonra tuvalete gitmeyelim diyemeyiz. Anneme çocuğun söylediğini dedim. Ne yapsak biz, bir hoca mı getirsek dedi. İyi olur gelsin baksın. Bu evde kesin bir şey var dedim. O konuşma öyle kaldı. Çünkü hoca yoktu. Bir akşam odamda ders çalışıyordum. Saat geç olmuştu. Ertesi gün sınavım vardı. Ders çalıştığım sırada arkamdan birinin geçtiğini hissettim. Hafif yürüme sesi duydum. Arkamı döndüm, birini göremedim. Bana öyle gelmiştir dedim. Derse geri döndüm. Kitabımın üzerine simsiyah bir gölge düştü. Arkamdaki şeyin silüeti kitabıma yansıdı. O an var ya, korkudan adımı bile unuttum. Nefes bile almadım. Ölü taklidi yapar gibi bekledim. Arkamdaki şeyden bir hırlama sesi geldi. Köpek hafifçe hırlar ya saldırmadan önce. Ki onun gibi. Sonra da gitti. Ben korkudan yatağıma girdim. Yorganı kafama kadar çektim ve gün doğana kadar ağladım.
Bunu ancak yaşayanlar anlar. O korkuyla sınava gir, derslerine çalış. Nasıl olacak? Psikolojim gitmiş bir kere, dengem bozuldu. Evden taşınalım diyoruz, taşınamıyoruz. Ya orada da farklı bir olay var. Eve bakıyoruz, tamam beğeniyoruz. Adam çıkıp ben evi başkasına kiraladım diyor. E biz baktık, tamam tutuyoruz dedik. Niye başkasına verdin diyoruz. Sessiz kalıyor. O evden çıkmamızı da o varlıklar istemedi bence. Zamanla öyle bir yere geldi ki konu. Onları net olarak görmeye başladık. Gece odama çarşaflı uzun boylu bir kadın girdi. Gelip beni uyandırdı. Böyle itti, çekti. Gözlerimi açtım. Kalbim duracaktı karşımda görünce. Tam o sırada sabah ezanı okundu. O da gitti. Hele bir gün neler oldu. Benim dayım biraz delidir. Söz dinlemez, laf dinlemez. Ailenin sorunlu çocuğu. Biri almış gelmiş bize. Babama da almış. İçelim beraber bugün dedi. Babam da hayır demedi. Bununla içti. Neyse dayım evine gitti. Dayım bir sonraki gelişinde bize yaşadıklarını anlattı. Gece rüyasına bir dede girmiş, korkutmuş bunu. Hatta babam da o gün uyuyamamış. O zaman anlattı. Kulağına sürekli bebek ağlama sesleri gelmiş. Korkmuş tabii. Aynadaki yansımasında yaratık gibi bir şey görmüş. Sonra bir hoca bulduk, yanına gittik. Evinize bakmam lazım dedi adam. Koridora baktı. Bu koridorun altında bir ölü var. Bu ölen adamın da cinleri var. Üzerine ev yapılınca cinler buraya yerleşmiş dedi. Ama Müslüman olduklarını, bize zarar vermeyeceklerini söyledi. Beni sabah uyandırmıştı hocam diye anlattım. O seni sabah namazına kaldırmak istemiş. O yüzden ezan vakti gelip seni uyandırmış. Bunlar Müslüman oldukları için bu evde haram işlenirse onları kızdırırsınız dedi. Nasıl kurtulacağız dedik. Burada ölü olduğu için bundan kurtulamazsınız. O cinler de çok sadıktır. Buradan gitmezler dedi. En iyi çözüm oradan taşınmakmış. Biz de kendimizi ayarladık, oradan taşındık. Ama ev bulup taşınmamız neredeyse üç ay sürdü. Hep bir aksilik çıktı. Bu üç ayda yaşadıklarımızı da anlatmak istiyorum. Benim banyo yaptığım bir zamandı. Banyoda klozet de var. Ben banyo yaptığım sırada sifona basıldı. Suyu yüzüme döküp gözlerimi açtım. Sifona basılmış ama hiç kimse yok. Korkmaya başladım. Hızlıca banyomu yapıp çıkmak istedim. Saçlarıma şampuanı döktüm. Gözüme geldi o sırada. Gözümü kapattım. Kapalı bir şekilde onu yerine koymaya çalıştım. Ama o sırada elime bir el değdi. Bunu hissettim. Parmaklarına bile dokundum. Gözüm kapalı bir şekilde kendimi banyodan dışarı attım. Bağırmaya başladım. Annem geldi, ne olduğunu söyledim.
Dua edip öyle gir. Ben de buradayım, bekliyorum dedi. Annem ben yıkanırken banyoda bekledi. Hiçbir şey olmadan çıktım. Ondan sonra bir de banyo korkusu başladı. Kardeşim de tuvaletten korkmaya başladı. Tuvalette birileri var, ben onlardan utanıyorum, gidemem diyordu. İş çığırından çıktı. Bir gün gece hayaller kuruyorum, uyumaya çalışıyorum. Kur'an okuma sesleri duydum. Ağlama sesleri de vardı. Biri okuyordu, birileri de duygulanıp ağlıyordu. Öyle anladım ben. Sonra kendimi o kadar rahat, o kadar huzurlu hissettim ki dünyanın en güvenli, en iyi yerinde gibiydim. Koridora çıkmak istedim. Deli gibi korktuğum koridorumuza gece vakti çıkmak istedim. O Kur'an sesi beni büyülemişti. Kendine çekti adeta. Okuyan o kadar içten okuyordu ki dinleyip ağlamamak imkansız. Kapıyı açtım. Koridor değildi. Başka bir yere çıktım. Kendimi geniş bir odada buldum. Baş köşede cübbeli, sakallı bir adam. Önünde Kur'an var. Onu okuyor. Bir sürü de siyah çarşaflı kişi var. Dinleyip ağlıyorlar. Ne yaptığımı bilemedim. Gittim bir köşeye oturdum. Hepsi bana bakmaya başladı. O siyah çarşaflılardan biri kalktı. Bana yaklaşmaya başladı. Geri geri çektim kendimi. Korkma, bunu al dedi. Bana bir eşarp verdi. Başımı kapatmamı istedi. Kapatıp dinlemeye devam ettim. Biraz okuduktan sonra bitti. O Kur'an okuyan beni yanına çağırdı. Bitince korkarak yanına gittim. Bak böyle daha güzel oldun dedi. Eşarbımı kastediyordu. Kur'an oku, ferahlık verir, rahatlarsın. İçine attığın sıkıntıların var, kurtulursun dedi. Sonra hepsi o Kur'an okuyan dahil duvardan geçip bir bir gittiler. Sonra ne oldu dersiniz? Kapıdan çıktım. Yani odama çıkan o kapıyı açtım. Açtığım gibi de kendimi yatağımda buldum. Odaya daha adım atmamıştım ki ışık hızıyla yatağa girmiştim. Yeni uyanmış gibi. Ama uyumamıştım. Tüm yaşadıklarım gerçekti. Rüya değildi. Verdikleri eşarp omzumdaydı bir kere. Korku kalmamıştı bende. Öyle rahatlamıştım ki. Saat de üçe geliyordu. Yattım ve mışıl mışıl uyudum. Sabah anneme anlattım. Yok artık dedi. Yemin ettim. İnansın diye eşarbı gösterdim. Şoka girdi kadın. Baka kaldı eşarba. Bir de korktu. Eşarba dokunamadı bile. Ben onları sevmeye başlamıştım. Tabii banyoda, tuvalette aniden çıkmalarını sevmiyordum. Anneme ben de Kur'an öğrenmek istiyorum dedim. Kur'an kursuna gitmeye başladım. Geceleri hep pratik yaptım. Hızlı okumak istiyordum.
Bir gün okudum, Kur'an'ı kapattım. Arkamdan bir ses Allah razı olsun dedi. O kadar net duydum ki bunu. Benzetme değil. Birisi Allah razı olsun dedi. Odamda biri yoktu. Ama inanın hiç korkmadım. Gülümsedim sadece ve yatağıma yattım. Ben çok alışmıştım bu duruma. Kapının altından gelen ışık falan beni rahatsız etmiyordu artık. Hatta taşınmak istemedim hiç. Ama ailenin diğer üyeleri kararı çoktan vermişlerdi. Oradan taşındık. Herkes mutluydu, ben hariç. Bizden sonra da oraya taşınan olmadı. Şu an biri var mıdır bilmiyorum. Ama uzun zaman tutulmadığını görmüştüm. Belki de bu hadiseyi oradakiler biliyordur zaten. O Kur'an okuyan kişinin koridorun altında ölüsü olan kişi olduğunu düşünüyorum. Onun ruhuydu bence. Dindar, ilim bilen bir adamdı. Belki hocaydı. Cinleri vardı. Hiç aklımdan çıkmıyor. Acaba orada biraz daha kalsaydık neler olurdu? Ya da hep kalsaydık. Onlardan biri gibi mi olurduk? Bunca yıl onlara mı karışırdık? Derler ya cinlere karıştı diye. Öyle mi olurduk? Delirir miydik, akıllanır mıydık? O yüzden Müslüman olan cinlere karşı içimde bir sevgi besliyorum. Kafir olanına, kötü olanına henüz rastlamadım. Allah kimseyi rastlatmasın. Hikayem bu kadar. Paylaşırsanız çok sevinirim. Gerçek adımı kullanmanızda bir sorun yok. Başarılar diliyorum size. Hikayemizin sonuna geldik. Hikayesini paylaşan kişiye teşekkür ediyorum. Bir sonraki hikayede buluşuncaya dek hoşça kalın.
Ya iblis, ohruç ya kef, ohruç ya kafir, ohruç nama, ohruç ya iblis, ohruç ya kef, ohruç ya kafir, ohruç nama.